Merhaba dostlar. Bugün 73. ve 74. dersin tekrarı olan 87. dersin ritüelini birlikte gerçekleştireceğiz. Bu ritüel, ruhsal bir yolculuğa odaklanmanızı ve Tanrı'nın kurtuluş planıyla uyum sağlamanızı amaçlıyor. Şimdi gözlerinizi kapatın ve dikkatinizi tamamen bu ana yönlendirin. Hedefimiz ışığa ve huzura ulaşmak. Bölüm 1. Işık olsun istiyorum. Şimdi bu güçlü cümleyi tekrar edin. Işık olsun istiyorum. Tanrı'nın iradesini ve kendi irademi yansıtan ışığa bakayım. Işık olsun istiyorum. Tanrı'nın iradesini ve kendi irademi yansıtan ışığa bakayım. Işık olsun istiyorum. Tanrı'nın iradesini ve kendi irademi yansıtan ışığa bakayım. Şimdi gözlerinizi kapalı tutarak içsel dünyanıza yönelin. İçinizdeki ışığı görmeye odaklanın. O ışık Tanrı'nın iradesiyle aynı yöndedir. Karanlık ışığa direnemez. Kalbinizdeki bu ışığı hissedin ve ona yaklaştığınızı düşünün. Benimle tekrar edin lütfen. Karanlık benim iradem değil, ışık benim gerçeğimdir. Eğer zihniniz dağılırsa tekrar başa dönün ve sessizce ışığı aramaya odaklanın. Derin nefes alarak Tanrı'nın ışığını kabul edin. Gün içinde karşılaştığınız özel uygulamalar için fikrin şu biçimleri faydalı olabilir. Bu durum benim aradığım gerçeği gizleyemez. Işığı görmek için engel yok. Ali, sen de benim gibi ışığın bir parçasısın. Birlikte ışıkta duruyoruz. Bu mesele ışıkla bakıldığında çok daha farklı ve berrak görünecek. Adım 2. Tanrı'nınkinden başka irade yoktur. Şimdi derin bir nefes alın ve şu cümleyi tekrar edin. Tanrı'nınkinden başka irade yoktur. Çatışma içinde olamam. Tanrı'nınkinden başka irade yoktur. Çatışma içinde olamam. Tanrı'nınkinden başka irade yoktur. Çatışma içinde olamam. Anlamını içinizde hissedin. İradenizin Tanrı'nın iradesiyle bir olduğunu fark edin. Huzur, çatışmanın olmadığı yerde hüküm sürer. Benimle tekrar edin lütfen. Benim iradem ve Tanrı'nın iradesi birdir. Huzur içindeyim. Şimdi zihninizdeki çatışmaları, endişeleri ve karanlık düşünceleri bırakın. Her düşünce geldiğinde sadece şunu söyleyin. Tanrı'nın iradesiyle çatışma olmaz. Bu sözleri derinlemesine hissedin. Kendinizi huzura bırakın ve Tanrı'nın iradesine teslim olun. Her şeyin sonunda Tanrı'nın iradesinin sizin iradenizle uyumlu olduğunu hatırlayın. Gün içinde karşılaştığınız özel uygulamalar için fikrin şu biçimleri faydalı olabilir. Bu durumu Tanrı'nın isteğine uygun bir anlayışla değerlendirmek istiyorum.
Ahmet, Tanrı'nın çocuğu olman hem onun hem de benim irademle uyumlu. Bu olay ne şekilde görünürse görünsün, Tanrı'nın benim için hazırladığı planın bir parçası. Gün içinde bu cümleleri her an hatırlamak, içsel dengenizi korumanıza yardımcı olacak. Işık olsun istiyorum. Karanlık benim iradem değildir. Tanrı'nınkinden başka irade yoktur. Bugün onun huzurunu arıyorum. Tanrı'nınkinden başka irade yoktur. Şimdi kendinizi bu düşüncelerle dolu bir şekilde hissettiğiniz huzura bırakın. Hedefimiz Tanrı'nın iradesiyle uyum içinde olmaktır ve bunu şu an başarabileceğinizi bilin. Işık olsun istiyorum. Tanrı'nın iradesiyle barış ve huzur içindeyim. Bu cümleleri gün boyunca tekrarlamayı unutmayın. Tanrı'nın ışığı her zaman sizinle ve iradenizle uyumludur. İradenizle Tanrı'nın iradesi birdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Huzur dolu bir gün diliyorum.